Merhaba arkadaşlar.
Arabam çok kötü yerde duruyor. Gel.
Bugün okuldan çıktım.
Evet.
Okul orada. Araba kötü yerde duruyormuş, koşuyorum.
He?
Nasıl park ettin oraya?
Buraya koyabiliyor musun arabayı?
Evet. Ay. Arkadaşlar. Eksi bir derece var mı?
Bilmiyorum.
Bir iki derece falandır ya da eksi bir.
İyi günler.
İyi günler. Oy. Çok soğuk arkadaşlar. Ellerim titriyor. Bunlar yanlışlıkla tahta kalemi değdi. Yanlış anlamayın.
Ver bana.
Ah. Uy. Hemen koltuk ısıtmamı açmak istiyorum. Çok soğuk arkadaşlar. Ay. Anne çok soğuk değil mi?
Fena değil. Bana o kadar soğuk gelmiyor.
Bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Annemin ilk defa yüzünü göreceksiniz.
Merhaba.
Maskeli halde bu da. Çok güzel değil mi her zaman? Ki gibi. Ah. Arkadaşlar. Ben bir sürü değişim videosu çektim. Yüklemedim. Bugün okula, ay eve gidince bir tane hadi değişim videosu yapayım ha. Eve gidene kadar böyle video devam eder.
Evde devam edebilir misin?
Niye?
E, sohbet ederiz biraz.
Anne o zaman video o kadar uzun süre durduramıyorum. Belli bir aralıktan sonra başlatmam gerek ama.
Tamam, durdurursun, eve gidince yenisini çekeriz.
Tamam, bay bay. Kandırdım. <laughs> Şimdi görüşürüz. Şimdilik videoyu durduracağım, sonra başlatırım. Arkadaşlar bir türlü ışık yanmadı. Hala aynı yerdeyiz. Yine görüşürüz. Bye. Onu oraya koysana şuna. Şuraya.
Nereye?
Buraya.
Oraya mı koyalım?
Anneciğim verir misin şunu? Heh, tak oraya. Biraz yamuk mu yaptın ki? Anneciğim dur dur dur. Dur. Heh. Böyle daha rahat. <laughs> Videolarken, videodayken böyle şeyler olmaz.
Özlenmez mi videodayken?
Ha, özlenir.
Çok boş bir video oluyor. Ama okuldan çıkınca anında beni görmemi, görmenizi istedim.
Okuldan çıkınca eve kadar vakit nasıl geçiyor, değil mi?
Evet.
Bugün neler yaptığını peki belki videoda anlatırsın.
Okul.
Videoda dolmuş olur. Ne dersin?
Arkadaşlar bugün sabah kalktım. Uyandım. Sonra anneme anneciğim biraz daha dedim. Sonra bir on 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 beş dakika daha yattım. Sonra kalktım iyice. Üstüme giyindim. Sonra um, ne yaptığımı unuttum şimdi. Ee, üstüme giyindikten sonra kahvaltımı yaptım.
Kahvaltı.
Normalde aç değildim ama okulda acıkmayayım diye yedim.
Çünkü ne yapıyoruz?
Zaten arkadaşlar benim sabah ye sabah yemek yedikten sonra yani akşama kadar acıkmıyorum zaten.
Pandemi dönemi.
Ee, sonra evet benim böbrek taşım var arkadaşlar.
Okulda yemek yememek için evde yiyoruz, ha?
Kötü bir şey değil, merak etmeyin.
Ellerindeki mavilikler ne?
Tahta kalemi.
Tahta kalemiyle parmak boyamıyoruz değil mi? Öyle şey tahtaya yazarken oldu.
Hayır. Hayır, tahtaya yazarken silecekken siliyordum, yanlış yazdım.
Hmm, anladım.
Sonra e, benim böbrek taşım var. Önemli bir şey değil bu. Çok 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 bilmediği sürece. Onun hapı var. Onu içtim. Onları kırıyor. Ondan sonra çıktık. Okula geldim. İngilizce işledik. Sonra öğretmenle sosyal işledik. Sonra arkadaşlar bizim şöyle hava güzelse dışarıda şey yerden yüksek oynuyoruz sınıfça. Zaten ikiye bölündüğü için. Zaten iki gündür zaten.
Nasıl bir oyun o?
İki bu arada. Anne iki böyle bu arada.
<laughs> İki gündür.
İki gündür. Ee, şey zaten sınıfa yedi kişi geliyor. İşte bir bugün sadece sekiz kişi geldi. O da Ayşe Nisa geldi. Ee, ondan sonra onun kötü olduğu zamanlarda sınıfta körebe oynuyoruz. Siz sakın sınıfta körebeyi denemeyin. Bazen tehlikeli olabiliyor. Mesela ben geçen şurama masaya çarptım.
Nereni? Benim haberim yok.
Şurama. Söyledim ya anne. <laughs> Allah Allah. Sonra arkadaşlar böyle işte anlattığım gibi sosyal işledik. Ay, İngilizce, sosyal, din, matematik, matematik, Bir daha matematik nedense.
Sınav konularınız belli oldu mu?
Sonra da Türkçe işledik son ders. Ee, evet.
Söyledi mi öğretmen?
Bir dahaki cuma sadece İngilizce ile din var. Ondan sonraki haftada bütün sınavlar sanırım. Yok. Ondan sonraki haftada o en temel dört ders. Ondan sonraki haftada sanırım trafikle yurttaşlık.
Oo, yani bu hafta okulları kapatmayacaklar.
Sanırım üç hafta daha kapatmayacaklardır yani. Bilmiyorum yani, yanlış anlamadıysam. Ne çabuk oldu.
Konuları verdi mi? Bu bu konulardan olacak diye.
Yok, onu söylemedi. Söyler ya mutlaka. Çarşamba günü söyler mutlaka. En kötü biz arar sorarız. Değil mi?
Öğretmenin haber verir abi.
Arkadaşlar böyle işte. Biz de böyle. Neredeyse bir günümün tamamını anlattım. Acaba
Daha tamamını anlatmadın. Eve gidince programımız ne?
Aa, videoyu bitir. Acaba videoyu durdurayım şimdi, eve gidince ne yaptığımı anlatayım. Sonra bir şey daha yapayım, onun ne yaptığımı anlatayım. Ne? Ne?
Evde mini bir tadilatımız var. Onu bugün yapma istersen başka zaman yap. Anne yine tadilat peşinde.
Tamam yani bugün hiç ödev yok.
Yok, bugün eee, bir iki saat dinlenmen var. Şanslısın.
İlk kaç?
İki saat dinlenebilirsin.
Niye iki saat?
İki saatten sonra yemek izleme, e, yemek yeme, film izleme, İngilizce tekrar
Aha, anladım. Tamam. İngilizce. Bugün anneciğim lütfen boş olabilir.
düşünebilirim.
Teşekkürler. Arkadaşlar, Benim bir günüm normalde böyle geçiyor. Yani okula gidiyorum perşembe cumaları. Ondan sonra eve geliyorum. İki günde bir banyo yapıyorum. Sonra üstümü değiştiriyorum. No.
İki günde bir mi yapıyorsun?
Her gün iki günde bir yapıyorum. Ay, elim kül oldu. Sonra ee, tabi bazen iki güne kaçırdığım oluyor. Ne?
Dışarıya çıkmadığın zamanlar iki günde bir.
Ha evet.
Dışarı çıktın, okuldan geldiğin zamanlar tamam.
Sonra açsam yemek yiyorum. Aç değilsem dinleniyorum. Tablete bakıyorum ya da televizyon izliyorum. Sonra bazen ders çalışıyorum. Sonra yemek yiyorum.
Film saati, oyun saati.
Film saati, oyun saati derken zaten saat sekiz. Benim normaldeki uy- uyku saatim on ile on bir arası.
Bunun arasında da işte suyunu hazırla, lavaboya gir, şunu yap, bunu yap, bunu yap derken zaten on buçuk oluyor.
Diş fırçala.
Sonra dişimi fırçalıyorum, eşyalarımızı odaya götürüyorum. Yatmam, annemle biraz sohbet etmem elliye geliyor zaten. Sonra hemen kafamı koyuyorum yastığa, uyu uyumaya çalışıyorum. Uyumam da bir yedi dakika falan sürüyor. Bazen zor uyuyorum.
Son zamanlarda hayatındaki tek değişiklik ne?
Ne?
Tekrar sahalara geri dönmek değil mi?
Ha evet. Tenis dersi evet. Arkadaşlar Nisan'da turnuva varmış. Hocam beni ona hazırlayacak, tenis hocam. Belki annem videolarını çeker her maçı, değil mi?
Evet, istiyorsan.
Sen de bana gönderirsin, ben yüklerim. Olur?
Olur tabii.
Şimdi arabayı park ediyoruz. Ne yapalım? İşte bence çok güzel geçiyor yani benim bir haftam ortalama. Yılım.
Evet. Hadi veda et.
Bir veda etmeyeceğim. Eve gidince de şey... Dur bakayım. Bir saniye arkadaşlar. Kapatıp aynı başlattım. Arkadaşlar.
Alo.
Anne. Ben...
Kapının önündeyim, park ettim.
Ben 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 dışarıda bitireyim videoyu. Evet. Güzel bir fikir. Arkadaşlar videoyu bitirmem gerek. Evde bir tadilatımız var. Bu tadilat bitmeden üzgünüm. Ve arkadaşlar iki gündür video gelmiyordu. Ve çok mutluyum. Çünkü sizin sayenizde elli abone olduk. Evet arkadaşlar, elli abone şu demek. Ya O Ses Türkiye Brawl Stars'ta ya da yerimi açıklayacağım. Yerimi açıklamam şu abonede ya da görüntülenmelerde bir işine yaramaz. İşinize. Ben nerede oturduğumu açıklamaya karar verdim. Şöyle bir şey yapalım. Yenikent Mahallesi Piri Reis Caddesi Eskişehir Odunpazarı. Oldu mu? Eskişehir Odunpazarı Yenikent Mahallesi Piri Reis Caddesi. Çok detaya girmek istemiyorum. Önünde şu araba olan şey bizimdir. Ve bir de apartmanda bakın. Durun ben gidip göstereyim yakından. Bakın. Tam şurada bir poşet var, gördünüz mü? Onun tam ortada olan böyle balkonunda kırmızı sandalye var. Önünde çiçekler olan perdesiz ev bizim.
Önümde de jip var. Anlarsınız. Yani çok detaya girmek istemedim. Önümde satılık araba var. Benim de bir günüm böyle işte. Bence güzel, normal. Ana. Oha! Ta oradan mı çekiyor? Arkadaşlar hava eksi iki derece.
Basabilecek misin?
Soğuk gelmiyor ama.
Otomata basabilecek misin?
Agu. Gı gı gı. Dondum. Böyle. Benim günüm böyle de böyle. Eh, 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 eh. Ha?
Hemen atış yap Tracy'ye hemen.
Ne?
Senin duş vezirini koydum. Davut'un da lüks vezirini koydum. Hemen ikisinden de atış yap Tracy'ye.
Arkadaşlar karı kameraya koyuyorum ve videoyu bitiriyorum. Videoyu durdurdum. Anne gel beraber. Ve hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir, üç, iki, bir. Ve hepinize görüşürüz arkadaşlar.